Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi kanalıma hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sizlerle yeni bir e, e, futbol videosu çekiyoruz arkadaşlar. E, arkadaşlar e, dün e, çekmiştim de dün e, gönderdim işte, yani bir şey yapmaya çalıştım. E, şey oldu. Video şarkıdan te- te- telif hakkı yedi. Hani e, bu hani e, bu oyunda yani e, çalan şarkı olduğu için yani e, o şarkıdan telif hakkı yedi. Şimdi yenisini çekiyorum arkadaşlar. Ben geleceğim arkadaşlar. Ben geleceğim. E, oyun başlasın geleyim.
Geldin diyoruz. Keyifli bir futbol gecesi için hava oldukça uygun.
Arkadaşlar e, dünkü takım geldi yine.
Katılımın bu kadar yüksek olmasında hava durumunun da payı büyük. Tabii katılım yükselince beklentilerin de büyüdüğü bir gerçek. Bu bölgenin en rağbet gören futbol etkinliğini izleyeceğiz gibi görünüyor.
Vav olmadı ya.
Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün. Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı. Galatasaray Inter'e karşı. Enfes bir hareket. Kaleyi görüp şansını deniyor.
Oy arkadaşlar.
Güzel bir baskı. Aman kötü yakalandılar. Mbappe!
Oo.
Gol! Gol! Inter! Inter golü buldu. Rakibin boşluğundan hemen faydalanıyorlar. Inter harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı.
Yenileceğiz arkadaşlar.
Mbappe! Mbappe! Sıra dışı bir gol. Değerli, çok değerli bir gol. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Güçlü kontratak diye buna denir işte.
Arkadaşlar ya.
Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Inter farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Ver. Arkadaşlar görüyorsunuz.
İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Can sıkıcı bir durum. Aradan bir pas. Mbappe. Pedri. Enfes müdahale. Ve şut geliyor. Attıkça atıyorlar. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Kaleciye de insaf. İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
Arkadaşlar ya.
Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz. Hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Topu vakit kaybetmeden geri aldılar.
Arkadaşlar görüyorsunuz ya.
Bir bir geçti. Ve şut geliyor.
Ah.
Ve çok başarılı bir müdahale.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Messi. Topa ilk kim yetişecek? Güzel karşıladı. Güzel okudu. İyi okudu. Etkili bir hamle. İyi yolladı. Çok da korkuttu diyemeyeceğiz.
Yani en azından özgüveni tam. O mesafeden denemek herkes yapmaz.
Two added minutes has been indicated.
Orta sahada mücadeleyi kimin kazandığı ortada. Etkileyici bir baskı izliyoruz.
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. İlk yarının sonuna geldik. Bir takımın keyfi yerinde, diğerinin ise mutsuzluğu yüzlerinden okunuyor.
Evet.
And now I'd just like to read out our fan club members who are celebrating their birthdays today.
Doğru.
Yeniden birlikteyiz.
Galatasaray artık çok...
Ribery! Kaleciyi oldukça zorlayan bir şut.
Evet Gökhan, hevesinin kurbanı oldu bence.
Arkadaşlar bu sefer yeniliyorum.
Aklı manşetlerdeydi galiba.
Inter ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Ne yapıyorsun ya?
Galatasaray için güzel bir karşı atak şansı.
Allah Allah. Ya ne biçim oynuyor bu?
Savunma tetikte. Çok güzel bir müdahale.
Yine inatçı bir uzaklardan deniyor. Foden
Aldı.
ve müdahale geldi.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
İleri pas. Hedefini bulamadı.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Caicedo buradan ileriye geçiş yok dedi. Daha ileriye gönderdi. Inter topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyun oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek. Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi.
Eyvah! Çok kötü pas. Bitirebilir. Ve top ortada. Topun dışarı çıkmasını önleyebilecek mi? Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor.
Evet. Arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Arkaya bu niye gelmiyor ya? Gördünüz bak. Teker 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 kaçıyorlar.
Arkadaşlar kazandık. Bu videonun her şeyi, bu videonun e, başlığı yani e, videonun adı hazır, tamam. Okey. Tamam, hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. E, şunu kısalım da. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bay bay. Görüşürüz.